Diye geldi. Ya oğlum bir git öyle geçilir mi? Ya dayım yolun ortasındasın diyorum. Ya oğlum falan filan beni itti. Ben de dedim ki gel şuraya bir tane vur dedim. Git şuraya bir tane vur dedim. Direkt yat yere yatıp şikayetçi olacak. Benim niyetim oydu. Benim niyetim oydu. En son burada bir tane adam tuttu, gaza geldi. Bağırmaya devam etti. Vurdum bir tane.
Tamam. Sen buraya sahiplerine haber ver.
Verdim.
Yerimizi alacağız. Motorunu alsın, tamam mı?
Emredersin. Şey tamam anlaştık. Nedenini artık dersin.
Bir kişi gidebilir yanında.
İsim neyse?
Abi yanında bir kişi
Çetin. Güzel, tamam. Güzel. Güzel.
Kimlik bilgilerini aldılar mı?
Seri oturalım, olur mu?
Abi kimlik bilgilerini aldılar.
Var mı
Başka yaralı var mı?
Bir 14 mü abi? Bugün ekip alıyoruz abi.